Herkese merhaba arkadaşlar. Geliştirici Günlüklerinin 5. videosuna hoş geldiniz. 5. idi sanırım. Bir aydır video atamadım. Unuttum kaçıncı olduğunu ama öncelikle neden video atamadığımdan bahsedeyim ve neler yaptığımı anlatayım kısaca. Bildiğiniz gibi bu kanalda kendi geliştirdiğim oyunun geliştirme aşamalarından bahsediyorum. Yaklaşık 3 ay oldu ve ilerlemeleri hep sizlerle paylaşmaya çalıştım. Son bir ayda birazcık birkaç gün hastalıktan dolayı yattığımı sayarsak ve diğer projelerim, kendime ait olan işlerimle ilgilenmem gerektiğinden dolayı bayağı bir meşguldüm ve video atamadım. Hatta şu anda konuşmakta zorlanıyorum, çok özür dilerim. Eğer böyle garip geliyorsa kusura bakmayın. Dilimde bir yara çıktı. Dilim yara olduğu için gerçekten konuşmakta zorlanıyorum ama video çekmem gerekiyordu. Çünkü bir ay geçti ve yaptıklarımı sizinle paylaşmak istedim. Her neyse, bu videoda size en son neler ekledim oyunu anlatacağım ve nasıl olmuş, sizce nasıl, neye benzemiş yorumlarınızı merak ediyorum. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. 400 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Destekleyen, yorum yapan, beğenen herkese. Anlaşılıyor ki bu projeyi merak ediyorsunuz ve takipte kalıyorsunuz. Ben de sizinle son gelişmeleri sürekli paylaşmaya çalışacağım. Projemiz şimdilik güzel ilerliyor. Herhangi bir sorun yok. Yeni iyileştirmeler yaptım. Şu anda FPS durumu bayağı güzel görünüyor. O eski kasma sorunları hep gitti. Aslında bunun sebebi çoğunlukla sizin tavsiyeleriniz de oldu. Siz bir tavsiyede bulundunuz. Ben yapay zekaya da sordum. Mesela chunk sistemini bir arkadaş önermişti. Harita oluşturulurken o bayağı bir faydası oldu. Ben de yapay zekaya sorunca bana şöyle bir şey söyledi. Mesela 1000 çarpı 1000. Şu gördüğünüz her kareden, bu tile'lardan yani bakın şu etrafımdaki dikdörtgen, anladınız demek istediğimi. Bundan 1000 çarpı 1000 adet var. Yani 1 milyon tane tile var. Yapay zekaya ben eski sistemi sorduğumda bana 1 milyon tane çizim yaptığımı söyledi. Chunk ve Vertex dizisi sistemine geçersem bunun sadece bir işlemde hallolacağını da ekledi. Şu anki harita çiziminde yani yağ gibi kayıyor diyebilirim maşallah. Umarım bir sorun çıkmaz. Yani sorunları büyük ihtimalle gidermeye çalışıyorum ama tavsiyeleriniz gerçekten işe yarıyor. Çok teşekkür ediyorum. Şundan da eminim ki oyun yapımını benden bilen çok sayıda insan var veya bazı konularda benden daha ileri olan, yani düşman yapay zekası ile ilgili bana tavsiye verenler oldu ve gerçekten söylediklerini uyguladım. Tekrar söylüyorum, çok teşekkür ederim tavsiyeleriniz için, yorumlarınız için. Oyun dünyası hakkında, fantastik evreni, kurgusu hakkında vermek isteyeceğiniz tavsiyeler için bunlardan da bahsedeceğim. İşte oyunun herhangi bir yerinde gördüğünüz ya şu şöyle olsun dediğiniz için. Ayrıca sosyal medya adreslerimiz var. Açıklamada yazıyorum ve Discord sunucumuz var. Gelirseniz birebir sohbet ederiz. O şekilde de söylemek istedikleriniz varsa ya da paylaşmak istedikleriniz oyuna katkıda bulunabilirsiniz. Çok teşekkürler şimdiden. Gelelim iyileştirmelerimize. Bir not aldım ben. Yani birkaç madde şeklinde elimde şu anda bir kağıtta yazıyor. Bunları ben size anlatmak istiyorum. Öncelikle Inventory sistemimiz iyileştirildi. Nesnelerimiz artık yerde dururken üstüne götürdüğümüzde isimleri görünüyor. Şu karışık nesneleri düzenleyeceğim. Altın, işte charm, gold, kılıç. Şunu istiyordunuz benden. Bakın bir nesnenin üstüne gittiğimizde burada bir kutucuk çıkıyor. Seçtiğimde altına eklendi. Artık altınlar iç içe geçiyor. Yani bazı nesneler iç içe geçebilir durumda. Şunu da aldım. Bir altınmış mesela. Kafatası. <laughs> E'ye de basabilirsiniz. Hemen onu da göstereyim. Mesela E'ye bastığımda da bakın aldım. E'nin şu özelliği var. Bakın bütün nesneleri şöyle yeri seçtiğimde atıyor. Ama şuraya geliyor tabii. Bulunduğu yere. Bakın üstüne geldim. E'ye basarsam hepsini alıyorum. Inventory sistemimiz bu şekilde. Bunun dışında benim Baldur's Gate'de çok sevdiğim bir özellik vardı. Sağ tıkla nesnenin özelliklerinin bir göstergesi olurdu. Ben de bu şekilde yaptım. Yani kısaca yazdım. Bunun mesela çok detaylı yazıları olacak. Bu yazıları hazırlayacağım tabii ki. Şimdi hepsine ben tek başına ilgilendiğim için biraz uzun zaman alıyor. Böyle yarım yarım yapıyorum her şeyi. Buradan kapatılıyor. Mesela kitap. Böyle kitaplarda sağa doğru mesela sayfa gidecek. Birden fazla sayfa olacak. Bu kitaplarda oyun dünyası hakkında bilgi bulabileceksiniz. Oynanışla ilgili ipuçları olacak. Veya büyük kitapları olacak. Yeteneğinizi arttıran kitaplar olacak. Bunlar güzel olur diye düşündüm. Bu da kafatası falan. Her nesnenin burada görüntüsü var. Bakın. Şurada bir charm diye bir şey var. Muska yani. Bu da böyle büyülü nesneler olacak. Ya inventory'deki nesneleri çok çeşitli düşünüyorum. Yani kombine edebileceksiniz. İşte ne bileyim iksir yapabileceksiniz. Herhangi bir yerde silah yapabileceksiniz. Belki tuzak yapabileceksiniz. Onları zamanla arttıracağım. Şimdi daha oyunun temel sistemlerini yaptığımız için bu ayrıntılara daha kafamda şekillendiriyorum ama bunları not alıyorum. Sizin de istekleriniz olursa yazın. Burası böyle. Burayla ilgili herhangi bir ayrıntı kalmadı sanırım. Zaten aklıma gelirse sonraki videolarda söylerim. Artık objelerle de bakın objeler nedir? Çit, ağaç, taş, çiçekler. Bunlarla da etkileşime girebiliyoruz. Hepsini ayarlamadım ama şöyle göstereyim. Alt tuşuna basılı tutunca bakın tüm objelerin ve yerdeki itemlerin ismi çıkıyor. Bakın çadır, sandık, işte varil, gallows dediği dar ağacı, işte tabela. <laughs> Dar ağacı ne işe yarayacak? O çok güzel olacak. Onu ileride anlatayım. Yani ne işe yarıyor? Adam asmaya yarıyor tabii ki de. Yani böyle detaylar olacak. Bakın her objeyle etkileşime girebileceğiz. Mesela bu tabela işte seçtiğimizde şu anda bir şey yok ama şu tarafta şu şehir var, bu tarafta bu köy var gibi böyle yön yazacak falan. Sağ tuşla da inceleyebileceğiz gibi. Şimdi gelelim saldırı sisteminde ben iyileştirmeler yaptım arkadaşlar. Bakın artık combat moda geçince kılıç varsa elinde bunu kınından çektiğini anlıyorsunuz. Bakın.
Kınından çıkarma sesi var. Ve dikkat ettiyseniz silahınızı çektiğiniz anda karakterler size dikkat kesiliyor. Silahlı biri gördüğünüzde yani ona bakarsınız, değil mi? Bu sistem oyunda da var. Siz silahlı olduğunuz zaman kişiye yaklaştığınızda veya konuşmaya çalıştığınızda hani tehdit olarak algılayabilecek. Direkt saldıran da olabilir. Bu karakterlerin özelliklerine bağlı. Bu sistemi ilerletmeye çalışacağım. Güzel olacak. Şimdi şunlara saldıralım bakın. Yani bir efekt eklemedim. Enerjisi de çok az ama nesneleri dağıtabileceksiniz, yani parçalayabileceksiniz. Mesela sandığı kırdınız. İçinde ne varsa yere dökülecek ve tahta parçaları da dökülecek falan. Hani tahtaya ihtiyacınız varsa şu varili kırın veya şuna saldırın. Böyle objelerle etkileşim güzel olur. Yani ağaçlar da yanabilecek, ağaç kesebileceksiniz. Birazcık crafting böyle özellikleri koyacağım oyuna. Oyunun temel özellikleri bunlar olmadığı halde böyle yan özellik olarak eklemeyi düşünüyorum. Bir özgürlük versin istiyorum. Şimdi fazla uzatmadan quest sistemine geçelim. Ben temel quest sınıfını kodlara entegre ettim. Hani çok böyle şu anda bir arayüzü süper değil. Onları ayarlayacağım ama temelini size göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir quest logumuz var. Burada şu anda herhangi bir görev yok. Şu kadınla konuştuğumuzda bir ses geldi, duydunuz. Bu quest başladı. Yani normalde belli bir diyalog seçeneğini seçince başlayacak. Bu sadece örnek olduğu için böyle yaptım. Quest logo açalım. Kayıp kılıç diyor. Şu anda devam ediyor. Bir tane görevimiz oldu. Kayıp kılıç da nerede? <laughs> Şurada arka bahçede. Yukarıda kılıç vardı ya o. Tabi uzağa koymadım. Normalde bu ebesinin nikahında olabilir yani işte. Tehlikeli bir yerde olur falan. O hayal gücümüze kalmış. Bakın şu kılıcı aldığımda bir ses daha duydunuz. Görev tamamlandı. Kayıp kılıç tamamlandı. Görev sistemi bu şekilde olacak ama böyle ufak bir pencerede değil, daha detaylı. Böyle bir kitap şeklinde görev hakkında daha fazla ipucu bilgiler yazacak. Tabii şurada bir arayüzümüz falan olur. Burada da görev aldıkça o quest log düğmesi aydınlanır. O tür şeyleri yaparız. Onlar halledilir. Size bahsetmek istediğim bir başka yenilik de şu olacak. Eskiden şu han tam buradaydı. Yalnız ben bunu her parçasını tek tek koordinatlara ayrı ayrı döşemiştim. Yani yerleştirmesini tek tek ayrı ayrı yapmıştım. Bunda şöyle bir sıkıntı vardı. Şimdi bu hanı, yani bu evi, binayı buradan buraya taşımak çok zordu. Bütün koordinatları tek tek buraya girmek gerekiyordu. Ben bu sistemi değiştirmek zorundaydım. Çünkü Rastgelelikten size bahsetmiştim. Mesela şu yol böyle ama ben bunu rastgele yapacağım. Mesela haritanın en üst kısmında değil de ortalarında bir yerde şuradan şöyle gidebilecek yol. Aşağı veya yukarı gidecek. Tamamen rastgele olarak düşünün bunu. Ve rastgele bir noktasında bu hanın çıkmasını istiyorum. Bundan dolayı şöyle bir sistem yaptım. Han kapısı koordinatlarına bakayım. 30'a 50'de. Bu han kapısını ben nereye yerleştirirsem kapı baz alınarak bütün diğer parçalar ona göre yerleştiriliyor. Yani 30'a 50'ye değil de bakın göstereyim. 23'e 30 yaparsam han tam şuraya gelecek. Hemen bunu yapalım. Size canlı olarak göstereyim. Şu yolun ucuna gelecek. 23'e 30. Gördüğünüz gibi tam yolun ucuna geldi. Ben kapı koordinatını nereye işaretlersem bütün diğer parçalar da onunla beraber gelecek. Buna ihtiyacım var çünkü rastgele binalar yerleştirirken tek tek bu parçaları yerleştirecek bir kod yazmaya kalksam gerçekten başıma bela olur. O yüzden böyle ufak kodlara ihtiyacım var. Karakterlere istatistik puanları da eklemiştim. Bundan daha önce bahsettim sanırım. Kısaca anlatmıştım ama şöyle bir arayüz düşündüm. Mesela karakterlerin kuvvet, dayanıklılık, zihin gücü, akıl gücü, zeka gibi özellikleri olacak. Sağlık, enerji, enerjisi şey gibi düşünün, stamina gibi düşünün. Susuzluk, açlık, uykusuzluk gibi ve akıl sağlığı gibi değerleri de olacak. Bunun dışında sadece bizim karakterimizin değil, her karakterin bu özellikleri var ve her karakterin cesur, cömert, işte sakin, merhametli, sadık ya da dürüstlük gibi böyle insani değerleri olacak. İşte atıyorum cesur değilse korkak olacak, cömert değilse bencil olacak falan. Bunları karakterlerden bir şey isterken ya da onlara bir şey yaptırırken size etki ettiğini göreceksiniz. Yani atıyorum namussuz bir karakter var. Masum birine saldırtmak istiyorsunuz. Her dediğinizi yapacak yani onun dini imanı para olmuş. Ama onurlu bir savaşçı var diyelim. Bu kişi sizin her dediğinizi yapmayacak, karşı çıkacak. Israr ederseniz belki size de karşı gelecek. Böyle özellikler düşündüm ve şu arayüzde de bir tek sayfa olmayacak. Mesela burada farklı farklı sayfalardan işte quest bölümü de burada olabilir. Skill'ler de burada olabilir. Bildiğiniz ne bileyim bilgiler, yetenekler, büyüler de burada çıkabilir. Veya savaş becerileriniz burada sıralanabilir. Farklı farklı sayfaları ve menü bölümleri olacak tabii ki. Şimdilik bir tanesini yaptım. En çok hoşuma giden artık combat sisteminde yaptığım yenilikler. Bakın arkadaşlar daha tam bitmedi ama hani ilerledikçe bir şeyler ekledikçe böyle daha hoşuma gidiyor yani. Şu adam bize düşman. Şu anda ben görüşü açtığım için görebiliyorum. Görüş alanına girdiğimde bana saldıracak. Kılıcımı çekeyim. Lan oğlum. Dur. Bakın. Karakterler bizi izliyor. Kavga var. Vurmasana.
Dövüş sistemimiz de böyle ekledikçe bir şeye benzemeye başladı. Ben yorumlarınızı merak ediyorum. Tabii ki bu olay şöyle olacak. Yani bir dakika. Dursana. Karakterlerin istatistik puanları, yetenekleri olacak. Mesela bu kılıç kullanmada usta diyelim. Benim karakterim değil. Tabii ki iki hamlede sizi kesebilecek de yani. Ve ben savaş sisteminde şunu istiyorum. Karakterler birbirine saldırırken mesela seçtiğiniz anda saldırıyor. Diablo'daki gibi sürekli seçmenize gerek yok. Dur, tam şey yapamadım. Mesela altta bir menü çıkabilir. İşte atıyorum karakteri, örnek veriyorum tamamen. Hileli saldır diyeceğim. Hileli saldır dediğimde karakterim düşmana hileli bir saldırı yapacak. Ama bunun mesela avantajı ne olacak? Karşı taraf deneyimsiz bir savaşçıysa saldırımı yiyebilecek. Deneyimliyse savuşturacak. Ama benim dezavantajım ne olacak? Mesela hileli saldırıda çok açık vermiş olacağım ve karşı taraftan zarar alma ihtimalim artacak gibi. Böyle taktiksel özellikler koyacağım. Hani ben ona vurayım o bana vursun gibi olmayacak sadece. Bu da oyuna derinlik katacak diye düşünüyorum. Yani keyifli hale getirir diye umuyorum. İşte okçular olacak, okçuların dezavantajı olacak, avantajı olacak. Okçuya karşı kalkanlı vesaire nasıl davranmamız gerektiği önemli olacak gibi. Bir tane vurayım. Oo, güzel. <laughs> Böyle bir şeye benzedikçe hoşuma gitmeye başladı. Yani bilmiyorum artık ne hale gelecek ileride de. Aa, bir de unutmadan şunu göstereyim size. Bir dakika, şöyle hızlı gidelim. Aşağıda kavga var arkadaşlar, gelin. Vallahi mevzu var, bakın. Burada karakterlerin hepsi birbirine dalacak. Hadi izleyelim. Aman ben aradan çekileyim. <laughs> Evet, bir savaş çıktı. Böyle ses efektleri falan ekleyince güzel bir şeye benzemeye başladı sanırım. Şimdilik eklediklerim bunlar arkadaşlar. Uzun süredir video atamadığım için son bir ayda ne yapıp ne ettiğimi size göstermek istedim. Tek başına uğraştığım için biraz zaman alıyor. Çizimleri falan yapay zeka ile yapıyorum ama bu hareketlerini, animasyonlarını yine kendim çizmek zorunda kalıyorum. Karakterlerin kollarını, bacaklarını kesip oynatmaya çalışıyorum. Çünkü yapay zekadan tam istediğim gibi sonuç alamıyorum. Ama yine de buna da şükür. Sonuçta bana bu karakteri çiziyor, veriyor. Hani bu olmasaydı işim çok daha zorlaşmıştı. Yani ya kendim öğrenecektim çizmeyi ya da uzman bir sanatçıyla çalışacaktım ama şimdilik böyle idare ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek olmayı unutmayın lütfen. Desteğinizle kanala abone olup, takipte kalıp yorum yapmak en büyük desteğiniz olur.
Destekleyin beni.
Sizden sadece bir destek yorumu istiyorum. Daha çok kişiye ulaşması için projeyi daha çok kişi görür. Beğenirse bana da şevk ve motivasyon geliyor. Ayrıca bunun dışında bakın daha önce defalarca söyledim. Her türlü önerinizi söyleyin, dikkate alıyorum. Ben bu dünyayı şekillendirirken sizlerden de yardım alabilirim. Fikirlerimizi ortaya koyarız. Böyle güzel bir tasarım oluştururuz ve güzel olur yani <laughs> kısacası. Umarım iyi şeyler yaparız. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Discord sunucumuz var. Oraya gelin, sohbet ederiz. Sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Yorumlara yazmayı unutmayın. Fikirlerinizi her zaman yazın. Onları dikkate alıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.